Merhaba arkadaşlar. Şimdi kuşumu tanıtacağım. Yuvası böyle. Yuvasını tanıtayım ilkten. Kuşun tanesi. Ya. Tanıtayım ama. Bakın bakın. Yuvası. Uyuyacağı yer burası. Çünkü yavru. Bak yere düşürecek. Böyle dışarı. Diye. Bak yemli orada. Tek yemlik. Burada da suyu var. Burada da salıncağı var, sallanıyor. Burada pörflüyor dişlerini. Burada duracağı bölge. Duruyor. Babam yaptı burayı. Babam. <laughs> Burası yatağı. Burada uyuyamıyor çünkü. Ama burada da uyuyor. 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 Her tarafta uyuyor. Ama sadece ne yapacağım söyle. Geliyorum lan, geliyorum. Defirim. Zannetme. Zannetme. <laughs> Şöyle arkadaşlar burada. Değil mi buraları? Neden? Ne kadar pislettin lan burayı sen? Bak gözüne bakın gözüne. <laughs> Bakın dibi. Arkadaşlar. İlk soyadı ne olsun ya bunun? Bakın bakın. Fareye bakın. Fare bokuna. Göze bak, göze bak, göze. Ha doğru. Heh, buraya uçuyor. Bu par sürekli uçuyor. Perdeye uçuyor. Buraya da uçuyor. Lan neredesin lan? Gel buraya gel. Öyle lan. Arkadaşlar vallahi çok güzel kuşumuz. Bakın. Fotomuzu da var değil mi? bir, iki, üç. bir, iki, üç. C L T takımı. At.